Herkese merhaba. Bugün sizlere Reeder markasının elektrikli ReEV Fancy modelini tanıtacağım. Yerli cep telefonu üreticisi Reeder, bu yıl Şubat ayında yaptığı açıklama ile Türkiye'de elektrikli araç üreteceğini duyurmuştu. Şimdi ise firma %80'i yerli olan ilk Reeder markalı elektrikli aracı Reeder ReEV Fancy'nin satışa sunulduğunu açıkladı. Samsun'da üretilen Reeder ReEV Fancy fiyat olarak uygun bir seviyede bulunurken araç için çeşitli finansman seçeneği de sunuluyor. Ev tipi prizlerde de şarj olabilen %100 elektrikli Reeder ReEV Fancy tam şarj işlemini 5 saatte tamamlıyor. Tam şarj ile 100 km menzil sunan Reevfancy'nin lityum demir fosfat batarya kapasitesi ise 7.5 kWh. 5 farklı renk seçeneğine ve 1.33 metre genişliğe sahip olan araç LED mercekli kromaj kaplama farlar ile geliyor. Aracın iç tarafında yer alan ekran üzerinden bagaj camı dahil otomatik cam açma, kapama, merkezi kilit kontrolü, dijital termostatlı fan ayarları, radyo, Bluetooth, USB özelliklerine erişim sağlanabiliyor. Bunlara ek olarak aydınlatmalı sunroof, geri görüş kamerası, 5 km hıza duyarlı merkezi kilit kontrolü dikkat çeken diğer özellikler arasında yer alıyor. Aracın boyutlarına baktığımızda 2494 mm uzunluk, 1649 mm yükseklik ve 1334 mm genişliğe sahip olan Reeder ReEV Fancy batarya dahil 471 kilogram ağırlığında. Ön ve arkada disk fren sunan aracın azami hızı ise 45. Reeder elektrikli ReEV Fancy fiyatını 280.000 TL olarak açıkladı. Araç aynı zamanda 23 Eylül tarihinde de ön siparişe açılacak. 40.000 TL peşinat ile rezerve edilen aracı teslim sırasında 240.000 TL peşin ya da vade farkıyla 12, 24, 36, 48 taksit seçenekleri almak mümkün. Firma bu kampanyanın ilk 100 araç ile sınırlı olduğunu söylüyor. Vade farkı ile satın alım yapacaklar için 12 ay seçeneği tercih edilirse ayda 25.000 TL'den aracın fiyatı 340.000 TL'ye, 24 ay tercih edilirse ayda 15.000 TL'den aracın fiyatı 400.000 TL'ye, 36 ay tercih edilirse ayda 12.500 TL'den aracın fiyatı 490.000 TL'ye, 48 ay tercih edilirse ayda 11.250 TL'den aracın fiyatı 580.000 TL'ye çıkıyor. Reeder Reevfancy'nin fiyatıyla Citroen Ami'ye rakip olacağı düşünülüyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.